Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Beşiktaş Ajax maçının tepki videosunu vermeye çalışacağız arkadaşlar. Bakalım ne olacak, merakla bekliyorum. İnşallah ülkemiz açısından, ülke puanı açısından Beşiktaş bugün kazanır. Çünkü hani e, üçüncü olma şansı çok çok az. Sporting Lisbon, Ajax, şey Dortmund'u çok farklı yenmesi lazım. Böyle üç sıfır, böyle dört sıfır, bir de bizim Ajax'ı bugün yenip sonra Dortmund'u yenmemiz lazım ki avarajdan üçüncü olarak çıkalım. Zor bir ihtimal ama ihtimal var, neden olmasın. Sporting Lisbon kadrosu tam. Ee, Dortmund'un da eksikleri çok. Hummels falan kırmızı kart cezalı, Haaland sakat yok. Bugün Ajax'ın da çoğu oyuncusu yok. üç dört tanesi ilk on birde topçusu değil arkadaşlar. Baktım, kontrol ettim. üç dört tanesi ilk on bir oynamayan kaleci özellikle. Forvet, kaleci, sağ kanatları, sağ açıkları. Defanstaki üç dört tane eleman toplamda ilk on bir oyuncusu değil ama bakalım ne olacak, şansımız var. Bizim bir forvetimiz yok. Larin forvete geçti bu sefer. N'Koudou oynayacak sol açıkta. Ah be ulan, biriniz ön direğe be. Biriniz ön direğe gitsin ya. Ulan be. Tüh. Arkadaşlar N'Koudou içeri çevirdi ama dakika yedi. Ön direkte bir kişi bile yok ya. Hadi güzel bir orta şimdi be. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Oo, Rozi. Rozi, Rozi, Rozi. Dakika on arkadaşlar. Çok güzel fake attı orada. Top direkten, of, tam doksanın direğinden arkadaşlar. Tam şu köşeden ya. Ulan milimlik be, milimlik be. Mükemmel bir şut çıkardı Rozier ama olmadı arkadaşlar. İlk tehlikeli atak onuncu dakikada geldi. Ya arkadaşlar, bizim en büyük sorunumuz. Ya yapma, yapma. Arkadaş topu çıkartamıyoruz ya. Ya böyle bir şey yok ya. Dakika on iki. Ya bizim en büyük sorunumuz orta saha arkadaşlar. Orta saha. Geçen sene şampiyon olan takımdan eser yok. Neden eser yok? Orta saha yok arkadaşlar ya. Es, geçen sene orta sahada askerler vardı. Savaşan askerler vardı orta sahada. Yapmayın, gözünü seveyim ya. Ya Mensah'a o kadar laf ettik. Mensah bile koşuyordu, mücadele ediyordu, savaşıyordu. Atiba, Mensah, Josef üçlüsü savaşıyordu ya. Çok ağır kalıyoruz arkadaşlar artık. Çok ağır. Bu sene inanılmaz ağır kalıyor orta saha. Savaşmıyor çünkü üç tane komutan var orta sahada. Bir Ghezzal hani idare ediyorduk. Fazla geri dönmüyordu. Ghezzal'ı idare ediyorduk. Ghezzal arada kaynıyordu hani koşmaması açısından. Ama bu sene çok koşman var arkadaşlar. Maçlar bittikten sonra çıkan koşu mesafelerinde bile Beşiktaş görünüyor yani. Halimiz görünüyor ya. Koşan takım kazanıyor arkadaşlar ya.
Hadi N'Koudou al git artık ya. beşe dördüz. Hadi dört kişiyiz ya. Hadi ya.
Karşısında N'Koudou sıyrılabilir.
Hadi oğlum. Vur işte lan ulan, yok böyle bir şey ya. Vallahi billahi yok böyle bir şey ya. Böyle bir şey yok ya. Hadi Rozi devam ettir şu hata. Ah be arkadaşlar, N'Koudou aldı, sıfıra kadar indi. Bir kişi topa dokunamaz mı ya? Bir kişi topa dokunamaz mı ya? Tekrar izliyoruz. Yok böyle bir şey arkadaşlar ya. Hadi bakalım arkadaşlar, V A R kontrolü. El için V A R kontrolü yapıyor. Evet, el açık böyle arkadaşlar el. Aduket atıyor adam resmen ya. <laughs> Penaltı. yüzde doksan penaltı ya. Penaltı. Evet arkadaşlar, bekliyoruz. Ve penaltıyı verdi. Penaltıyı verdi. Haydi Beşiktaş'ım. Gol! Gol, gol, gol. bir sıfır önde arkadaşlar Beşiktaş. Haydi Beşiktaş'ım be. Oh. Eyvah eyvah, asist yaptık ya. Kim o ya? Ulan Montero ya. Dakika yirmi beş resmen rakibe asist yaptı kafasıyla. Hadi Mert'ten muhteş. Hadi Larin. Hadi Larin. Hadi Larin. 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 O nasıl bir kontrol Larin ya? Ya o nasıl bir kontrol Larin ya? Pozisyon offside bayrağı kalktı ama. Ya Larin, bu nasıl bir kontrol ya? Ya offside olmasa o pozisyon. Bakıyoruz. Orta sahanın gerisinden çıkıyor.
Kendi yarı alanından
Aynen, kendi yarı alanından çıkıyor. Offside olmayabilir ya. Ya Larin, sen nasıl kontrol ediyorsun şunu ya?
şimdi savunmanın
Ya Larin ya.
Mert Günok
Böyle bir şey yok arkadaşlar. Kaleci kalede değil, ceza sahasının dışında kaleci. Larin topu kontrol ederken yere düştü ya.
iki yüz doksan dokuz
Of of. Bir daha ver ortaya. Adamın önüne ver be. Hadi Teixeira, dörde üçüz. Hadi Larin. Hadi Larin. Hadi Larin. Hadi Larin. Larin ya, Larin ya, Larin ya. Ulan Larin ya. Ulan Larin ya. Ömrümü yedin Larin ya.
Biraz daha etkili bir vuruş gelse işte Teixeira bıraktı. Şimdi evet, çalımlar ceza alanı içinde.
Çok güzel, hadi. Hadi.
N'Koudou ortaya doğru.
Vur lan, vur Teixeira be. Vur Teixeira ya. Vur Teixeira ya.
Kale sahası içinde.
Of.
İstediği gibi alamadı.
Çok güzel be. <laughs> Teixeira ya. Vallahi ölü gibi, ruh gibi ya. Hayalet gibisin Teixeira ya. Ya Teixeira ya. Hayalet gibisin oğlum ya. Top bile içinden geçiyor resmen Teixeira ya. O topu nasıl kontrol edemiyorsun ya? Dakika otuz altı arkadaşlar. Ya yemin ediyorum, izleyin şu pozisyonu bir ya. Ah ah, harcadığımız pozisyonları inşallah aramayız diyorum. İnşallah aramayız ya.
Sevgili izleyiciler, Tezal.
Pjanic'e doğru. Pjanic
Harika ve at artık Larin. Larin, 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 Larin. Vallahi üstümü başımı yırtacağım Larin ya.
Larin.
Üf, dakika kırk iki ya, bu gol de kaçmaz ya. Ya yemin ediyorum bu gol de kaçmaz ya. Vallahi billahi kaçmaz ya. Ya bu kaçmaz ama ya. Vallahi saçımı başımı yolacağım ya.
İkinci gole çok yaklaştı. Başladı.
Ve ilk yarı bitti arkadaşlar.
İlk yarıyı bitiriyor. Beşiktaş bir.
Beşiktaş'ımın bir sıfır üstünlüğüne bitti ama neler kaçtı neler arkadaşlar. Düşman başına arkadaşlar. <laughs> Böyle bir maç yok ya. İnanılmaz gol kaçırdık arkadaşlar. Biz kaçırıyoruz üstüne, biz kaçırdığımız halde rakip kaçırıyor, rakip kaçırıyor, bir daha dönüyor top, yine biz kaçırıyoruz. İnanılmaz maçtı. Mert çok iyiydi. Larin iyi mücadele ediyor ama arkadaşlar kaleciyle baş başa atamıyor ya. Atamıyor adam, atamıyor kaleciyle karşı karşıya atamıyor ya. Mücadelesi N'Koudou çok iyi. N'Koudou geri döndü arkadaşlar. Hazır bir N'Koudou var. Ghezzal çok iyi. Elinden geleni vermeye çalışıyor. Ama Alex Teixeira sahada hayalet gibi ya. En sonunda zaten o Umut pası verdi. Yok N'Koudou pardon. N'Koudou pası verdi. Topu da tutamadı. Topu tutsa kaleciyle karşı karşıya kalacak. Top geçti onu. Larin'e gelmeden adam kesti. Hani orada ya sanki içinden geçti top ya. Ne defansta var, ne orta sahada, ne hücumda. Ya bir tane faydalı pozisyonu ben görmedim arkadaşlar. Hiç görmedim zaten Alex Teixeira'yı. Bir tane işte gol kaçırdı. Onu da vuramadı zaten. Bakalım ne olacak, takım iyi şu anda ama çok pozisyon veriyoruz işte. Orta sahamız çok kötü arkadaşlar ya. Orta saha hani koşu mesafesi mücadele olarak kötü yani. Mehmet Topal tek başına kaldı. Pjanic hani mücadele etmiyor. Bütün topları güzel değerlendiriyor Pjanic ama hani Pjanic'in yerine bir adam daha lazım oraya. O da işte yani Can Bozdağ ya da Necip'in girmesi lazım Alex Teixeira'nın yerine. Vallahi koşan bir adam lazım, mücadele eden bir adam lazım, güçlü bir adam lazım orta sahaya. Yoksa durumumuz vahim. Vallahi golleri de atamadık ya. Neler neler kaçtı arkadaşlar. İkinci yarıda görüşmek üzere.
Ryan Gravenberch.
Oo!
Pası, tehlikeli pozisyon.
Of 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 arkadaşlar, böyle bir şey yok ya. Orta sahadan kaleciyle karşı karşıya kalıyor ya. Ya ayıp ya, yazık günah ya.
Dakika.
Defanstan adam asist yaptı ya.
Biliyoruz ki
Defanstan asist yaptı adam ya. Sergen hocam ne zaman müdahale yapacaksın şu orta sahaya Sergen hocam ya? Ah hocam ah ya. Ne zaman müdahale yapacaksın hocam ya? bir sıfır öndeyiz artık ya.
topu böyle yuvarlıyor. Alex.
Dakika altmış dokuz, iki kişilik bir baraj var. Yine topun gerisinde Gravenberch ve
Evet, dakika altmış dokuza giriyoruz arkadaşlar. Çok tehlikeli bir yerden Ajax duran top kullanacak. Hadi savuşturun olmuş pozisyonu, hadi be.
Tadic var. İşaret geldi. Tadic
Ve gol.
yine son dokunuş Haller. Adeta bilardo topu gibi
Maç nereden nereye geldi? Nereden nereye geldi ya?
hani gelişi güzel değil.
Vallahi yazıklar olsun, maç nereden nereye geldi ya?
Kısa alan içinde belli bir hedefe sert bir pas olarak gönderdi.
iki sıfır, üç sıfırı biz ararken iki bir mağlup duruma düşüyoruz ya.
Ondan seken top Haller karşılaşmada altmış dokuzda
Vallahi yazıklar olsun ya, yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Offside var mı?
Sebastian Haller'in ikinci golüyle
Offside olabilir mi? Ve maç bitti arkadaşlar.
doksan dakika bitiyor sevgili izleyiciler. Beşiktaş bir, Ajax iki.
Şampiyonlar Ligi'nden sıfır puan çekerek sezonu bitiriyoruz Şampiyonlar Ligi'ni. Tek puan alabileceğimiz maçta, elimizdeki maçta, iki üç sıfır atabileceğimiz maçta iki bir yenildik arkadaşlar. Koşmayanları, mücadele etmeyenleri oynatma Sergen Hocam o zaman ya. Oynatma ya. Koşacağım Boğazlarını gördün, oyuna bir soktun. Tek fiziksel güçlü olarak tek adam ya belki takımda. Ya bir sıfırı önde geçirmişiz zaten. Bir kişi eksik geçirmişiz. İkinci yarı başla bari ya. Can Bozdoğan'la başla ya. Ya adam ya defanstan asist yaptı arkadaşlar ya. Yediğimiz golleri görseniz valla böyle defans kalabalık, orta saha yerinde ama baskı yapan yok. Defanstan adam topu çıkartacak, baskı yapan yok ya. Kimsede bir mücadele yok ya. Valla nereye kadar gider böyle bilmiyorum. Bir an önce bu topu oynamayanları artık kenara, kulübeye doğru sokmamız lazım. Ya oyuna soktuğun Salih beş on dakika üç dört tane pas hatası yaptı ya. üç dört tane ya. Valla ne olacak bunlarla bilmiyorum. Devre arası bir an önce bunlardan kurtulmamız, savaşçı asker almamız lazım abi bizim. Orta sahada, forveti de ya neler neler kaçtı ya. Ya neler neler kaçtı ya. Ya farkı ikiye üçe getirecekken maç birden döndü. Valla inanılmaz şaşkınım. Şu maç bizim elimizdeydi. Bir adam geldi maçı döndürdü. Haller diye bir adam bir girdi oyuna. Tutamadık Haller'i ya. Tutamadık ya. Üf, diyecek bir şey yok arkadaşlar. Yine yenildik. Vallahi inanılmaz sinirliyim. Görüşmek üzere.